Ankara'nın bağları büklüm büklüm yollarından <laughs> hepinize merhaba.
Beni çek abla.
Burada ablamla şimdi Ankara Bahçeli turu yapıyormuşuz.
Bahçeli turu.
Bakalım. Şimdi gezeceğiz, her yeri göreceğiz. Bu arada bakın ablamın bana hediye aldığı anahtarlığıma bakın. Bu ayıcık değil bu. Bak Glamour, bir de Yıldız Star. Yeah. Sen de seninki nerede?
Benimki çantamda.
Çok güzel değil mi? İyi. Bu da böyle anahtarlıklarımı böyle böyle.
Ben de göstereceğim bekle.
Daha da arttıracağım bunları.
Benimki de çok.
Wow, benimki daha güzel. <laughs> Ankara güzel, çok sakin arkadaşlar yollar. İnsanlar da sakin. <laughs> Değilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Beşevler'e geldik şimdi. Geziyoruz. Buralar çok sakin. Hiç İstanbul gibi değil. <laughs>
Bugün ayrı bir sakin.
Evet. Ve kafeler çok tatlı. Böyle bir takıcıları falan gezeceğiz.
Ay çok güzel.
Bak burası da çok güzel. Parfüm falan alacağız. Sonra matcha içmeye gideceğiz. Benim kombinimi görebilirsiniz. Burada da Y kolyeler var. Bende de. Match. Mesela bunu alsam. Klip çekerim ben. <laughs> Parfümümü açıyoruz. Sıkılıyorum ben hep aynı kokulardan. O yüzden küçük alıyorum.
Ama zaten o da bitiyor diye diyorum.
Açamadım. Oh.
Sık.
Ay çok güzel kokuyor.
Gel bir koklayacağım. Ay çok iyi Ece.
<laughs> Evet.
Tam senlik bir koku. Bunun adı neymiş?
Bakın aşkım bu ne biliyor musun?
Bakabilir miyim?
We Sexy Night. <laughs> Daha sexy öyle yazıyor.
<laughs> Çok saçma.
Yeah.
Al.
Numarası F364 arkadaşlar.
Bağırma.
<laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla Victoria. Bak böyle göster.
6850 TL.
Yanlışlıkla Victoria's Secret'ın parfümünü almışım. We Sexy Night derken. Ben bilerek almadım. Yani demek ki Victoria's Secret havam var. Ay çok güzel kokuyorum şu an.
Evet ya, versene bir koklayacağım.
Of çok hoşuma gitti. Arkadaşlar Muscent diye okunuyor değil mi?
Nasıl sen?
Masent. Masent'i tavsiye ediyorum. Burada maçalı tiramisu var. Hep maçalı sattılar. Maçalı cookie.
Maçanız nereden geliyor?
Japonya'dan direkt ithal ediyoruz biz kendimiz.
Japonya'dan.
Japonya'da ödüllü bir firmayla çalışıyoruz. Aşağı yukarı her ay farklı bir çiftlikten, aynı firmaya ait farklı çiftliklerden matcha tedarik ediyorum. Önümüzdeki ay 2-3 farklı çeşitte yine seçki olacak.
Bu maçanın da çeşitleri var mı?
Fazlasıyla. Yöresiyle alakalı çeşitlilikler var. Bu grade dediğimiz, seremonial grade dediğimiz, premium grade, high grade, böyle farklı farklı türlerde de sınıflarda da matchalar mevcut.
Siz Japonya'ya gittiniz mi?
Yok maalesef. Henüz gidemedim ama bir planım var.
Bir de orada deneyince ona göre de.
Mutlaka mutlaka fark olacaktır.
Teşekkürler. Maçımızı aldık. Nasıl geçelim şöyle? Yapmak lazım değil mi? Bak bunu bana Sıla taktiği vermişler.
Şu bizim ikramımız olsun. Bir tadına bakmış olursunuz.
Aa, çok teşekkür ederiz.
Bu dışı matcha çikolata kaplı, içinde süzme yoğurt, chia tohumu, çilek var. Afiyetler olsun.
Çok güzeller, teşekkürler. Tam canım bunu çekmişti.
Evet.
Domuz ne kadar güzel.
Çok ben.
El kendileri püre haline getiriyormuş yaban mersinli. Önemli bir detay hayatım biliyorsun. Şöyle.
Ben.
Dondurma gibi. Çok, çok hafif.
Sanki çikolata yiyorum gibi aynı zamanda.
Zaten sanki beyaz çikolatayı
Ama o
vallahi bayıldım.
labne var dedi.
Yeni çantama bakın. Böyle bir çanta aldım. Çok şık. Şimdi eskisindeki anahtarlıklarımı buna geçireceğim hemen. Aa, Çağlayan almıştık. <laughs> Nasıl bir şey bu ya? Ben denemek istiyorum.
Çağlayan değil Çağla.
Çağla. <laughs> Çağlayan semt miydi? Erik gibi. Erik. Bir de mango aldık. Mango hiç denememiştik. Şimdi evde deneyeceğiz bunu. Yeni evimdeyim. Şuna bakın.
Çok tatlı oldu Ece.
Çok güzel oldu.
Tam böyle. Böyle bir üst beğendim. Nasıl sizce? Şöyle bir detayı var. Bence çok tatlı oldu. Tam yazlık ve benim rengim. İkinci modelimiz de bu. Bunu da çok beğendim. Galiba alacağım. Aldık. Sağlıklı bir öğün. Nohutumuzu fırına attık ve salatamız.
Şimdilik böyle kalsın.
Soğan, mor turp, biber, kırmızı biber, yeşil biber, nohut. Her şey yani.
Nohut çok kıtır olmadı değil mi?
Değil mi ama bir kaşık yoğurt.
Var.
Var mı?
Var ama.
Çok iyi.
Mükemmel. Nohut çok iyi yaptı kanka bu arada. Özellikle.
Fırınladık ya. Arkadaşlar bu tarifin yemeniz lazım. Duha ile bayram gezmesi. Merhaba Duha, kameraya merhaba de. <laughs> Geziyoruz. <laughs> Bebeğini tanıt.
İsmi ne?
Pembe olsun. <laughs> Pembiş. Bayram şekeri.
Çok tatlılar.
Hepinize iyi bayramlar. Video çekiyor. İstersen bak kendine çevirip kendini de çekebilirsin.
Kendini de görebiliriz.
Evet.
Biraz evi tur atalım. Ben bir köpek, evet. Ver bir tutayım ben. Zuha'nın köpeğini bulamıyorum. Bu da benim arabam. Bakın Mercedes'in oyuncağı da var. Oyuncak değil. Çok güzel oyuncağa benzeyebilir. Burada müzik açma yeri var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bizim arabada hiç bundan yok.
Günaydın. Öğrenci kahvaltısı diye yalnız ama.
Yok değil.
Bayram kahvaltımız. Aleyna'cığım da burada. Hepimiz açız. Şimdi yemek gömeceğiz. Bugün ders çalışmaya geldik. Kombinim böyle. Burada dersimiz çalışıyoruz. Avokado sandviçimiz. Lattemiz.
Yulaf sütü latte. Ve girl breakfast. <laughs> Benim yok. Sadece teknoloji. Just teknoloji. Şuraya bakın. Tableti olan, kalemi olan. İnanılmaz. Çok güzel kokuyor. Papatya ve deniz yosunu arkadaşlar. Deniz yosunu ne alaka? Biliyorsun. Arkadaşlar şu an Ankara'nın ilkel metrolarından birindeyiz. Ablam da burada.
Gerçekten.
Hani gerçekten hani
İçinde bir de videonu çekmeni isterim. Daha da beter.
evet yani değişik. Değişik bir alan, tarihi eser gibi. Hani İstanbul'da asla böyle bir metro yok.
Aslında o kadar eski değil.
O kadar.
Sanırım 2000 yılları falan. 2000 yılları gibi.
2002 bayağı eski değil, 25 yıl önce kanka. <laughs> Senin yaşın kadar. Yani böyle teknoloji değil arkadaşlar, böyle yazmışlar falan. Arkadaşlar Kızılay'dayız. Ankara'nın meşhur Kızılay'ı. Günaydın. Bugün kalktım, hazırlandım ve ablamın çalıştığı ofise gideceğim ilk defa. Ofis kombinimi gör. Ablamın ofisine gideceğim ve arkadaşıyla aynı ofiste çalışıyor. Diyorum ki onlara böyle güzel bir çiçek alalım, ofis hediyesi. Hani ofiste ne şey yapılır, nasıl bir çiçek alınır bilmiyorum ama göreceğiz, bakacağız. Şimdi böyleyim kombinim. Size de şöyle aynada da göstereyim. Çıkıyoruz. Burada Ankara'da bu arada ben hiç bilmediğim için hani çiçekçileri nerededir? Çok karanlık şu an. Şöyle yapsam. Hani çiçekçileri nerededir falan hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden tamamen gezip öğrenerek keşfedeceğiz. Umarım ofise gidene kadar bayağı da bir saat sürüyormuş falan yol. Hani metro ile falan gideceğim. Yine hiçbir şey bilmiyorum. Navigasyonla falan gideceğim. Umarım istediklerimi alabilirim. Ve ablamlara güzel bir hediyeyle gidebilirim. Acelem var, hemen çıkmam lazım. Zaten o yüzden çıkmaları 3 saat falan kaldı. Ben böyle bir saat böyle görmeye gidiyorum gibi. Bir saat yol, bir saat göreceğim falan. Öpüyorum sizi. Diğer sahne.
Yerime davetli.
Evet ben geldim arkadaşlar. Çiçek bulamadık ama donut bulduk.
Biraz elime çek.
<laughs> Bol donutlandık. Kahve makinemiz var.
Al.
Bana güzel bir kahve yapacak.
Şunu gösterir misin gerçekten? Bunu almış gelirken.
Bir de yaban mersini aldım. Ben yaban mersini çok severim arkadaşlar ve çok sağlıklı. O yüzden aldım.
Evet.
İşte bizim de böyle.
Şu buzdolabında kalsın hazırlanıyor.
Aynen o soğusun. Bu arada o yeşilli o kadar lezzetli ki.
Revani yer misin?
O ne?
Revani. Bundan da koyayım.
Yok yani. Bilmiyorum. Evet, kahve nasıl yapılıyor?
Şurada bir şatlarımı hazırlayacağım. Ondan sonra soğuk. Kim sütlü içiyor sana sütlü yapacağım.
Ben sütlü içiyorum. Sadece ben sütlü içiyorum.
Evet, tamam.
Diğerlerinin hepsi sade içiyor arkadaşlar. Gösterelim.
Harika.
Böyle altına bir kaşık, hayır ya, süt reçeli.
Reçeli şey mi bu pompalı? Ha bildiğin.
Altına bir kaşık koyuyorduk. Reçel bildiğin.
Reçel. Süt reçeli çok severim bu arada. Süt reçelli donut hiç yedin mi?
Yemedim. Aa yedim kanka, sen almıştın.
Chris. Evet, donut, <laughs> benim donut alma şeyleri yalnız. Zorbalım, herkes donut yiyecek.
Harbiden.
<laughs> Herkes yaban mersini yiyecek. Evet, biraz zorba bir insanım arkadaşlar. Böyle koyalım. Şimdi bunları bir güzel yıkayacağız.
Sence bu kadar kahve miktarı yeter mi?
Bence siz sade içeceksiniz ya biraz daha sanki. Arkadaşlar, dünyanın en sağlıklı meyvesi, bundan yiyin. Harika bir kokteyl aldım arkadaşlar.
Komik.
Çok iyi. Biz çıktık. Tulum sokakları. Geziyoruz arkadaşlar. Felaket yağmur ama bize yağmur. Yağmur bize şey yapmaz.
Etrafı göster. Al.
Etraf böyle. Bizi gör.
Çok üşüdüm.
Ya. Soğuk değil mi ya?
Bir ıslak hamburger.
Bir ıslak hamburger.
Ne tarafta, burada mıydı ya?
Yenir. Bir ife girdik. Hani. Aa, burada kepenk var. Bak böyle yürüyebiliyorum. Harika. Pardon. Şu an böyle kepenkin altına yürüyorum ve yağmur. Yağmur bana işlemez. Aa, insanlar yok. Hadi. Hadi. Aa, kafam. Islak hamburgerimi bekliyorum arkadaşlar. Vloguma merhaba demek ister misin?
Merhabalar. Ben Umut'un tadını testi yapacağım. Umut yerken izle.
Kaşar ne güzelmiş bu. Ben bir cücük biber istedim şu an.
Siz de mi kaşarlı aldınız ha? Güzel mi?
Cücük biber.
Acılı sade.
Sen hep öyle oluyor.
Acı biberden.
Hatırladın mı bavulumu? Bayağı bir kalacağım. Bayağı bir kalacağım diyorum.
Bu Kızılkayalardan daha çok mutlu ediyor beni. Neden?
Bilmiyorum. Buradakiler çok hoşuma gidiyor.
Ben de güzel ya.
Daha güzel.
Bozmuştu bir en son yediğimde. Hangisi güzel? Taksim'in ortası mı başı mı? Başı. Ortasındaki daha güzel. Elleri ya.
Günaydın bugün. Bugün amcamlara geldik. Çocukların doğum günlerini kutlayacağız. Şimdi size içeriği göstereceğim. İnanılmaz bir organizasyon hazırlanıyor. Çok tatlı. Bu arada aslında dışarıya kurulacaktı ama dışarısı çok soğuk ve çok yağmurlu. O yüzden içeriye yapıldı. Burası Gökkuş için. Burası da Deniz kızımız için. O hediyelere boğulduk. Bir sürü hediye var.
Wow.
Wow.
Bahar kombinimiz çıktı.
Aa,
Bizim bahar kombinimiz çıktı arkadaşlar.
yeni moda.
İnanılmaz.
Harika.
Wow.
Hadi bakalım. Bu hediyelere de bakalım.
Göktuğ.
Wow.
Beğendin mi?
Hello. Bugün Ankara'daki son günüm. Çok güzel bir yemek yedik bu arada. Mamas Burger. Instagram için video çektim. Büyük ihtimal çoktan paylaşmışımdır. Oradan izlersiniz. O yemeğin üzerinde güzel bir Churchill içiyoruz şu an. Ve bu kız yarın İstanbul'a geri dönüyor. Sude Hanım, Yaren Hanım. Hepsinin pestili çıkmış. Harika. Ankara'ya veda ediyoruz.
Vedalardan nefret ederim.
Son kez Ankara'ya bir bakış.